Değerli izleyiciler, biliyorsunuz artık internet üzerinden dünyayı gezmek mümkün. Pek çok mekanın panoramik fotoğraflarla oluşturulan galerileri sayesinde oturduğumuz yerden seyahate çıkabilirsiniz. Sıradaki girişimcimizin fikri bu sisteme bir yenilik daha katıyor. Bu fikir jüriden destek görürse panoramik fotoğraflamada yepyeni bir dönem başlayabilir. İzliyoruz.
Adım Ulaş Aksan. Panoks Panoramik Sanal Gerçeklik Otomasyon Sistemi projesiyle katılıyorum. TÜBİTAK Sanayi Bakanlığı'ndan 2011'de bir destek aldık ve o destekle bu ürünü prototip haline getirdik. Şu anda ürettiğimiz ürün dünyadaki önemli arama motorlarının yaptığı sokak gezintisi, 360 derece sokak gezintisi sistemlerinden farklı olarak hem hava hem karadan gezinti yapabilmekte. Ve ayrıca da milyon dolarlık ürünler olmayıp son kullanıcıya yönelik bir formattadır. Ürünümüz büyük ihtimal jürinin ilgisini çekecek ve sermayedar bulacaktır diye düşünüyoruz.
İşte günün diğer girişimcileri. Aslında girişimcisi galiba, fikir bir kişiden çıktı. Ulaş Aksan. Ulaş Aksan diyor ki bu girişimin adı Panoks Panoramik Sanal Gerçeklik Fotoğrafçılığı Otomasyon Sistemi. Söylemesi biraz zor, anlamasına kadar kolay zor. Hep birlikte göreceğiz. Bol şans.
Merhaba, ben Ulaş Aksan. Bu proje 2011'de teknoloji girişim desteği kazanmış bir proje. Firmamız ismi de Panoks. 360 derece panoramik sanal gerçeklik nedir? İlk önce onu bir açıklayacağım. Video görselimiz var. Yaklaşık 5 dakika sürecek ve 5 dakika boyunca ben size sürekli orada görüntüleri açıklamalarını yapacağım. Şimdi 360 derece fotoğraf çekimi için genel aşamalar. Fotoğraf tripod kurulur, işte pusula bilgiler alınır, koordinat bilgileri, ışık ayarları yapılır, çekim yapılır 5 kare. Ondan sonra <clears throat> bu çekimden sonra görüntü birleştirmesi yapılır. Görüntüler birbiriyle birleştirilir. Peşine görüntü birleştirdikten sonra düzleştirme işlemi yapılır. Çünkü yamuktur görüntüler. Ondan sonra kod yazımı yapılır. Bütün bakış açılarına kadar kodları yazılır. Sonra bir sistem birbirleriyle, her bir görüntü birbirleriyle bağlanır. Yani bu dediğimiz süre yaklaşık 77 dakika sürer ama bizim çözümümüz 7 dakikada bu işi çözüyor. Panoks çözümü makine dönüyor. İçine gyroskopu, encoder'ı, IMU'su, yani eğim ölçer, ivme ölçer, yön bilgisi veren. Bunun bir de tekerli sistemi var. Gittiği mesafeyi ölçen, GPS olan bir sistem. Görüntüyü çekiyor, görüntü bir seferde birleştiriyor ve bir sonraki görüntü çektiği zaman bir önceki görüntüyle bir sonraki görüntü arasındaki mesafeyi hesaplıyor, nerede olduğunu biliyor ve görüntü birbirini otomatik olarak bağlıyor. Bu fikir şöyle, Hamamönü Altındağ Belediyesi'nin yaptığımız bir çalışma.
Çıktılarından biri.
İki ödüllü bir çalışmadır bu. Dünyanın ilk hava ve kara karışık çalışan sistemidir bu. Tıkladığım zaman bir ön izlemeyle görüyorum. Bu bize ait olan bir özellik. Yani gittiğim yeri görebiliyorum. Geçmiş zaman tuşum var. Geçmiş zaman tuşuna bastığım zaman o koordinatlık geçmiş zaman görüntüleri geliyor. Bu da belediyenin yaptığı hizmetleri göstermeye yarıyor.
Aynı zamanda envanter kaydı, kent takip sistemine yarıyor.
Mesela bir sonraki noktaya tıkladım. Sistemimiz koordinat bağlı çalışıyor. Aynı noktaya gece de tekrar gelebildiği için gece ve gündüz görüntüleri şu kusursuzlukla birleştirebiliyor.
Evet, bir dakika Ulaş, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bizim burada hiçbirimiz panoramik fotoğrafçı falan filan değiliz. Sen biliyor musunuz gibi anlatıyorsunuz.
Ama
Hı.
Öncelikle jüriye doğru. Ben şimdi bu sunumu kesmek zorundayım.
Evet.
Sunum aldı başına gidiyor çünkü. Ulaş'cığım şimdi biz senin ne demek istediğini az çok anladık. Normal panoramik fotoğrafları çekiyoruz. Normalde internette gitmediğimiz yerleri, otelleri ya da tatil beldelerini orada görerek 360 derece anlıyoruz.
Yere gidebiliyoruz.
Bu senin makinen bu işi çok daha kolay ve kendi kendine yapıyor anladığımız kadarıyla.
yani sadece tanıtım için değil, sadece tanıtım amaçlı değil, aynı zamanda kent takibi, envanter kaydı amacıyla da kullanılabiliyor.
Lütfen jüri üyelerimize karşı. Evet.
Ya şöyle, bu
Olay yeri incelemeye kadar giden özellikleri var.
2009 yılında biz Ankara'daki alışveriş merkezimizde bir çalışma yaptık. Rekorlar kitabı, Guinness Rekorlar Kitabı diye Google'a yazarsanız Ankamall diye bunun haberleri çıkar. Ama Rekorlar kitabını kazanamadık. Niye? 6 ay süre geçti. Biz 3 ay planlamıştık çalışmayı.
Taahhüt edilen sürenin çok çok daha fazla üzerine çıkıldı.
Gazetelerde haberleri yapıldı ve çok, çünkü 2000 küsür görüntü birbiriyle birleştirilmesi tahminlerimizin çok üzerine çıktı. Ama şu anda bu makine, bu teknolojiyle bu aynı işi 4 günde yapıyor. Yani 6 aylık.
Yani zaman, iş gücü ve maliyet kaybını ortadan kaldırmış oluyor bu cihaz.
Bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Yani panoramik görüntüde çok ilerlemiş pek çok sistem var. Ama sizin söylediğiniz 2009, 2011 ve şu anda 2014'teyiz.
Kesinlikle. Yok, şu anda ben şu andan bahsediyorum. 2014'ten bahsediyorum.
Neden bu kadar uzun ve arkadan geldi? Yani şu an iPhone'larla bile çok basit bir şekilde panoramik görüntü alıyoruz. Muhakkak ki sizinki çok daha detaylı ve çok daha hani zoomlayabileceğimiz, envanter kaydı yapabileceğimiz çok daha gelişmiş bir sistem.
Hı. Farkı nedir?
Ama neden bu kadar zaman aldı bir? Yani teknoloji alanında, görsel alanlarda bu kadar hızlı ilerliyorken dünya açıkçası biraz geriden geldiğimizi hissettiriyor bana.
Hı. Yok, geride değiliz şu anda.
Ve gerçekten hani gerçekten bu kadar iyi olma şeyini ben fark edemedim.
Aha. Şimdi şöyle, eğer şu görsele bana daha sonra aslında biz burada bilgisayarla sunum yapacaktık. Biz Altın Örümcek dahil bütün ödülleri alıyoruz. Dünyanın, bakın Türkiye'nin demiyorum, dünyanın en iyi sanal gezi sistemlerinden bir tanesini oluşturuyoruz.
Şöyle söyleyelim, görüntü kalitesi 75 megapiksel görüntü kalitesine sahip.
Otomasyonla. O makineyle ilgili. Bunun sırrı şu. Kapalı ve açık makine, indoor ve outdoor. Encoder'dan bilgi alıyor. IMU'su, gyroskop algoritmamız var. Gittiği yeri hesaplıyor. Ben burada çekim yaptım, sonra şuraya çektim, sonra buraya çektim. Üç görüntü birbirini otomatik bağlıyor. Şimdi bunu elle yaparsınız.
Kendi rotasını hesaplıyor bir anlamda.
Kendi rotasını hesaplıyor.
Evet.
Bakış yönde, nerede, kaç metre uzakta bunu hesaplıyor.
Kendi elinizle yaparsanız pusulanız olur, bilmem olur.
Şimdi bu 5 görüntü için yaptınız. 10 ama Ankamall gibi 2000 tane görüntü yaparsınız, içinden çıkamıyorsunuz. İşte Ankara Büyükşehir yaptık, İstanbul Büyükşehir yaptık. İstanbul Büyükşehir'e diğer firmalar 1,5 ay süre verdiler. Biz 3 günde Bilişim Yıldızları'nda birincilik kazanan, yarışma birincisi olan işi çıkarttık.
Festivale yetiştirdik.
Ve her özelliğiyle beraber. 300 satıyoruz zaten.
Kime satmak istiyorsunuz bunu? Kime satıyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir'e sattık.
Ürün çıktıları sürekli satılıyor.
Ankara Büyükşehir.
Baybars Bey'in bir itirazı var.
Şimdi şöyle, itiraz <laughs> demeyelim de 360 derece panorama denilince dünyada çok iyi siteler var her şeyden evvel ve hakikaten örneğin Finlandiya'da bir
Ha? Evet. Hı hı.
Federasyondan
arkadaşım yatırım yaptı bu şirkete. Kapadokya'yı gelip çektiler ve hakikaten dolaşıyorsunuz Kapadokya'nın içinde.
Tabii.
Yani ışığıyla, görüntüsüyle vesaire. Siz web sitesi değil de bu aleti tabii doğal olarak, ürün olarak
Yok. Ürünün kendisi web sitesi. Şimdi
hem bu alet hem de web sitesi mi var?
bu zaten web sitesi üretiyor.
Yok. Bu aynı zamanda web sitesi üretiyor kendisi.
Web sitesi üretiyor. Hazır.
Evet.
3 günde bir taşla iki
Yani şirket içinde şirket değil, bir taşla iki kuş.
Evet.
kuş. Facebook mobil aplikasyonu kendi bir seferde. Yani 3 gün içinde biz bütün paket servisi yapabiliyoruz.
Peki ona geçmeden şunu söyleyeceğim.
Hı?
Bir sürü ödül aldık dediniz.
Evet.
Oradan buradan kelebek, örümcek. Peki kaç para kazandınız? Şimdi ödüller bu.
Heh.
Ne ciro yaptık?
Aynen.
Yani ne kaldı bu işten?
Yani şöyle, geçen sene 400 milyar ciro yaptık. Ama bu işlerde yatırım yapıyorsunuz.
Ama Ar-Ge firmasıyız.
Ar-Ge yapıyorsunuz. Yani Ar-Ge yaptığınız için 400 milyar.
Ama bir dakika, şimdi bu işin argesi dediğiniz o 400 bin lira.
Hı?
3 arkadaş mısınız şirkette?
5 arkadaşız. 5 ortak.
5 böl 5'e 80'er bin lira.
Anam şirket.
3 aşağı 5 yukarıya büyük kısım size gelmiştir.
Hı hı.
Çünkü burada yani arge dediniz. Kendiniz oturup yapıyorsunuz bunun netice itibariyle. Yani 400 milyar kazandınız aslında. Diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz.
Diyemezsiniz. Diyemezsiniz. Harcama yapıyorsunuz.
Başka hizmetler de
Gider kısmı ne? Pardon,
Bir dakika.
vererek aslında kendimize gelir
gider kalemlerini bir sıralayabilir misiniz? Arge dediğinizde
Şimdi bir gözlük sistemi yaptık.
sağlamış olduk.
gider nedir?
2012'de biz dünyada ilk olan bir şeyi bir özel bir firmaya, Manisa Valiliği için yaptık. Bir özel firmaya hizmet verdik. Gözlük, sana gözlük takıyorsunuz. 360 derece görüntü içinde, fotoğraf içinde geziyorsunuz. Bunun karşısında IVRPA diye bir yapılanma var. Federasyon, belki duymuşsunuzdur. Finlandiya'ya duyduysanız eğer IVRPA'ya üyedir. Ben de yönetim kurulundayım. Yönetim kurulunda aday oldum.
Ya şimdi bunları geçelim.
Yok, onu geçiyorum. Demek istediğim şu.
Pardon bir dakika, bir saniye. Hayır, bu böyle olmaz. Bir saniye. Ben sorumun cevabını alayım. Bunun gider kalemleri nedir? 1, 2, 3.
Şimdi benim bunun gider kalemi şu an
Yani bu 400 binden lira neye gitti?
400 bin lira neye gitti? 3 tane prototip üretildi. 3 prototip var.
Ya üretildi de pardon, isim neydi?
Ulaş.
Ulaş'cığım, şunu söylemek istiyorum bir daha. Üretirken 1. Personele şu kadar harcadık. 2. Pazarlamaya bu kadar. 3. Mercek aldık gittik. Mercekler çok para tutuyor gibi cevaplar vermen.
Hatta ürün kendisi, Ar-Ge'den bahsettim o yani. Ürün makinesi, elektronik parçaları defalarca defalarca tasarlandı.
Özel üretim olması zaten başlı başına bir...
İçini açabilirsiniz.
Bu kaç para?
400 bin liraymış.
Yani şu anda bir tane üretmeye kalksanız 14 bin lira. Ama biz bunun gibi 3 tane ayrı ayrı ürettik. O değil.
Tamam, etti 50 bin lira, 350 nerede onu soruyor Barbaros Bey.
Gözlük sistemimiz var. Yok, kiosk yaptık. Büyükşehir'e kiosk sattık. Ankara Valiliğine kiosk sattık mesela. Kiralık. Açabilir misin? Yani videoyu izle.
Peki ben sorumu geri aldım çünkü sahura kadar alamayacağız biz.
Hı?
Tamam, vazgeçtim. Okey.
Ben başka bir şey sorabilir miyim izninizle?
Karlılık oranı yüksek. Hizmet verdiği anda yüksek. Bu ürün plastik kalıba enjeksiyona geçtiği zaman ve entegre kartını tamamıyla ona göre üretildiğimiz zaman 12 bin lira gibi maliyette üretiyorsunuz. Dünyada iki firma var. Sifron ve Panoscan Amerikan firması 100 bin dolara satıyor, 75 bin dolara satıyor bir tanesi. 45 bin euro satıyor diğeri. Alman firması. Ve sattıkları üründen daha fazla özelliği var. Niye? Hiçbiri kendi sanal gezisi yapamıyor. Hiçbiri yamuk koyduğunuz bu makineyi görüntü düzeltemiyor, bu görüntüyü düzeltir.
Encoder'la çalışmaz, gittiği yeri bulamaz. Onlar sadece 360 çekerler verirler. Telefonda çekersiniz verir.
Şimdi bu sorulara böyle hızlı ve bir sürü şey söyleyerek cevap vermen, sorumuzun cevap aldı, yani benim en azından susuyor olmam da soruma cevap aldım diyeceğimi sanmıyorsun herhalde, değil mi?
Hı hı. Kafa karıştırıcı. Ha?
Yani bir kere onda netleşelim. Yani burası Çanakkale geçilmez. Onu bir kere farkında olmanı rica edeyim.
Mutlaka.
Buluşunuz çok iyi olabilir ama sunum konusunda tereddütlerimiz var Ulaş.
Çünkü soru soruyorum, bir sürü şey söylüyorsun ama cevap yok içinde.
Ya zaten şöyle, sunum yeteneğim olsaydı pazarlamacı olurum.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben pazarlama değil Ar-Ge'ciyim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ben bu yüzden pazarlayacak birini arıyorum.
Başka bir arkadaşa versek Ulaş'cığım biz pazarlama işini. Abla sen bir anlat istersen ya.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Henry Ford'un güzel bir sözü var.
Olur.
Yani hata bulmayalım, çare bulalım diye.
Evet.
Şimdi neticede bakıldığında dünyada muadilleri olabilir. Belli farkları da olabilir.
Bir kere Google Glass
Biz de
Siz 5
var.
zaten muadillerine nazaran
kişi olabilir.
Yok, alakası
gösterdiği özellikler üzerinden öncüyüz diyoruz.
Yani onu bir kenara koyalım. Yani muadilleri var ama siz gelişmiş bir şey yapmışsınız. Siz buradan yürürken onlar arkadan geliyorlar. Yüzlerce doktora yapmış araştırmacıyla, araştırma merkezleriyle. Ya bu mesafeler kapanmaz, yakalanmaz değil. Ama onlara odaklanmayalım bence.
Yok değil.
Burada halihazırda muadillerinden bir nispeten önde olan bir ürün var. Ve siz şu anda bu üç boyutlu görsellik, panoramik çekimler çok sıcak. Baybars Bey'in de söylediği gibi yani bu konuda birçok web siteleri var. Bu konuda ciddi bir şey var, talep var. Yani bu işin ticari tarafına biraz daha odaklanalım. Yani teknoloji tarafına girersek çıkamayacağız. Yani olan ama belli özellikleri, farklılıkları.
Yani 2000 görüntüyü 4 personelle, 2000
Çıktı özellikler olarak
Evet.
görüntüyü 4 personelle bir ayda hazırlayacağınıza bir makine, bir tane amatör bir personelle 4 günde hazırlarsınız diyorum.
Evet.
Bu kadar basit. Bunu esprisi.
Ve burada ürünümüz bu makinamız.
Bu makine encoder'la beraber akülü aracı var.
ve şöyle bir şey var, sanal gezintiden ödül kazanmış tek firma olarak, yani 4-5 tane ödül kazanmış tek firma olarak Türkiye'de varız.
Peki ne?
Aynı zamanda bahsettiği federasyona Türkiye'den katılmış olan tek firma olarak buradayız.
Dünyada ilk gözlüğü biz yaptık ama patente başvurmadık.
Aynı zamanda o yönetime seçilmiş
Sebebini açıklayacağım.
Gözlük de bu sanıyorum.
Peki
Az önce görüntüsü geçti.
Evet.
ben belki de toparlamak amacıyla Vatan senin için
Evet.
bu fuar sunumlarından biri.
duygunsa şeyi sormak istiyorum. Yani
Evet, süremizin çünkü hakikaten sonuna geldik.
bizden, KOSGEB'den, bizlerden ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz?
Ne yapabiliriz?
Evet ve yani KOSGEB Başkanımız da burada Sayın Kaplan'da.
Ben özellikle zaten şu anda siz bunu hayata geçirmişsiniz. Ticari olarak da pazarlamaya başlamışsınız.
Aynen. Başladık. Şöyle
Ama prototip ve
Hani şu anda bir tıkandığınız nokta ya da açılmak istediğiniz böyle vizyon anlamında ne var?
çok basit, çok basit tıkandığımız nokta şu. Pazara ulaşmak, insanlara ulaşmak.
gel bu tarafa.
Mesela belediye başkanları geldi, ziyaret ettiler. Gördük o zaman biz bunu istiyoruz diyorlar. Altta kişilerin telefonları veriliyor. Biz arıyoruz arıyoruz, telefonları çıkmıyor vesaire ama başkan istiyor. Sonra biz başkana tekrar ulaştığımızda yaptık. İşte İstanbul Büyükşehir yaptık. Ankara Büyükşehir yaptık. Altınay Belediyesi'ni yaptık. Hepsinde ödüller kazandırdık. Ve Türkiye'nin en iyileri.
Ve hepsinin de Ar-Ge şefleri, Ar-Ge ekipleri bizi
Ancak
Argesi bitti diyebilir miyiz?
arayıp ulaştı.
Ar-Ge'si bitti. Sadece bunun kasa tasarımı değişecek.
Hani işi bilen kişiler istedi bunu.
Üretime girecek ve halkın yani artık mesela benden hizmet almayacaksınız da makine alacaksınız. Belediyenize koyacaksınız ya da emniyetsiniz alacaksınız. Olay yeri incelemede kullanacaksınız. Ya da Kültür Bakanlığı'sınız alacaksınız bir ürünü. Türkiye'deki bütün tarihi eserleri tarayacaksınız. Tek bir firmaya bağımlı kalmadan ya da yurt dışından gelen teknolojiye bağlı kalmadan.
Bu makinenin daha gündelik hayatta kullanılabilmesi için, bu kasadan daha güzel ve satılabilir kasaya geçebilmesi için para ihtiyacımız var.
Dediği nokta bu, anlayabildiğimiz
Bir de tanıtımı anladığım
Evet, nokta bu.
kadarıyla ulaşın.
kadarıyla.
Ve network.
Efendim süremizin sonuna... Net efendim?
Network kurmak yani. Network kurmak. Ha?
Network peki. Net olarak network kurmak istiyoruz diyor.
Aynen.
<laughs> Süremizin sonuna geldik. Jüri üyelerimiz anladı, ikna oldu, olmadı bilemiyoruz. Onu az sonra göreceğiz ama makine iyi olabilir, proje süper olabilir. Ama şunu içtenlikle söylemem lazım ki sunum berbat.
İşte o yüzden sunacaksan
<laughs> Programın sonunda bakalım göreceğiz. Ben çok merak ettim projeye, hani belki de bugünün en çok kavgası bu projeyi için olacak jüri üyelerimiz arasında. Neler olacak bilmiyorum sevgili izleyiciler.
Öyle gibi görünüyor. <laughs>
Az sonra yepyeni girişimcimiz ve yepyeni projeyle karşınızdayız.
Derdimi anlat.
Ulaş Aksan ve arkadaşlarına bir alkış rica ediyorum.